Arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Ee, cumartesi bugün arkadaşlar mesaideyiz. Ee, yarın açmayacağımız için aracı da pazartesi günü yetiştirmemiz için. Aracın manifold işlemleri bitti. Şu an trigger bakımına geçtik arkadaşlar. Ee, krankımız ve kayışımızı sökeceğiz bunu. Aracın üst e, kapağını söktük. Kapağın bir tanesi burada. Araç üstten kayışı gözüküyor zaten şöyle. Kitlemeyi zaten gösterdik orada. Ee, aracın sentisini de göstereceğim. Nerede ne şekilde olduğunu arkadaşlar. Şimdi burayı bir e, alacağım, sökeceğim havadayken. Ondan sonra indirip üstten sökümünü gerçekleştireceğiz. Aracın devirdaim pompası ve trigeri değişiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ön kapağımızı aldık. Kasnağımızı söktük. Gördüğünüz gibi triger kayışımız. Bu devirdaim pompamız arkadaşlar. Crank kasnağı. Yukarıya doğru gergi kütüğümüz ve A B R bilyası. Hepsini değiştireceğiz. Burada gördüğünüz kayış ve devir daim de değişecek arkadaşlar. Devir daimde bir sıkıntı yok ama olsun. E, trigger bakımı var. Dolayısıyla set halinde değişiyor. Yarın bir gün bunun için antifriz vesaire kaçırdığı zaman bunun için trigger sökülüyor arkadaşlar bu devir daim için. Bunu da değiştireceğiz inşallah. Ee, zaten şurada e, başlamış sıkıntı. Bakın. Gördüğünüz gibi. Çürükler meydana gelmiş arkadaşlar. Ee, devir daimle beraber set halinde değişiyor. Şimdi indirelim aracımızı. Buraya da bir her ihtimale karşı bir boya işareti vurduk arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Altta kitlememiz var ama biz yine aynı şekilde üstte de vuracağız. Sökülen parçalarımız, marş dinamomuz, ön kapaklar, cıvatalarımız, krank kasnağı ve okuyucumuz, kayışımız, V kayışı arkadaşlar bu. Kayışımızın, dıştaki kayışımızın durumu iyi. Ee, onu değiştirmeye gerek yok. Şimdi aracı indirelim hep beraber. Ee, indirdikten sonra üstten de sentisini göstereceğim sizlere. Aracın e, işaretlerini de göstereceğim. Hemen indiriyorum arkadaşlar. Üstten de işaretimizi vuralım hatta. Şöyle tamamen indireceğiz arkadaşlar. Bu bize yeter. Ee, şöyle. Kaput amortisörlerinde biraz sıkıntı var. O yüzden tedbir alıyorum ki. Bakın gördüğünüz gibi indi aşağı. Kaput amortisörü de değiştirmek lazım bu aracı. Çünkü belirsiz belirsiz belli belirsiz iniyor arkadaşlar. Şimdi e, geldik sentemiz arkadaşlar. Evet, buradan kilitliyoruz. Arkadaşlar bir de aracın şöyle marşın olduğu bölümde arkadaşlar şöyle size yakınlaştıracağım ve odaklayacağım.
Evet, gördüğünüz gibi cıvatayı volanttan kilitliyoruz. Alt üst sentesi böyle arkadaşlar bu aracın. Zaten pompa ee, şeyden çalışıyor, eksantrikten çalışıyor. Buradan da bir işaret vurup buradaki kayışı hemen gevşetip suyunu boşaltıp arkadaşlar devir daimi birlikte değiştireceğiz hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devir daimimizi söküyoruz şu an. Antifrizimiz kıpkırmızı maşallah süzülüyor. Hemen açmadım. Devir daim buradan çürümeye başlamış artık. Devir daimimiz e, iyice süzülecek arkadaşlar. Sonra sökeceğiz devir daimimizi. Çıkan triger kayışımız. Evet, bayağı çatlamış. Gergimiz. Bir tane daha avere bilyamız var, onu da sökeceğiz. Antifriz iyice süzüldükten sonra devir daim sökeceğiz arkadaşlar. Her yer su oluyor yoksa. Kartonlarımızı serdik ama olsun. Bir tane daha avere bilyamız var burada. Onu da sökeceğiz hemen arkadaşlar. Devir daimle birlikte. Evet arkadaşlar, triger kitimizi çıkarttık. Şöyle göstereceğim sizlere. Aracımızın üstünden çıkan devir daim. Arkadaşlar şu bölümde şöyle odaklayayım. Çürüme başlamış. Görüyorsunuz burada pırıl pırıl. Zamanında müdahale ettik. Contadan da kaçırmak üzereymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kenarları contadan yemeye başlamış. Gergimiz, yeni gergimiz, avere bilyamız arkadaşlar. Ve triger kayışımız sıfır. Dayco kit. Devir daim ile set beraber. Devir daimimizi söktük şimdi arkadaşlar. Triger bakımına devir daimi takacağız şu an üstüne. Ondan sonra kayışımızı takıp buraları güzelce bir yıkayacağız. Pırıl pırıl yaptıktan sonra triger kayışımızı takacağız arkadaşlar. Şu an ee, triger kayışımızı hemen hızlı bir şekilde takalım arkadaşlar. Geç kalmadan. Güzelce toplayalım inşallah. Bismillah deyip arkadaşlar. Şöyle görmenizi istedim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an devir daimimizi taktık. Basınç yapıyoruz burada. Bir bara yakın arkadaşlar. Ee, devir daimi test ediyoruz. Çünkü ne olursa olsun arkadaşlar parça bu. Ee, imalat hatası da olabiliyor. Her türlü sorunla karşılaşabiliyoruz. Devir daim bu arkadaşlar. Şöyle alttan göstereceğim. Burada bir bar basınç yapıp burada kaçak var mı yok mu onu bir görüyorum ilk önce. Eğer kaçak yoksa bir on dakika on beş yirmi dakika neyse işte bunu test ediyoruz. Ee, basınçta e, kaçak düşmezse, yani hava düşmezse kaçak olmuyordur. Buradan da zaten görüyoruz e, herhangi bir kaçak vesaire var mı? Kaçak yoksa Allah'ın izniyle güzel bir şekilde trigerimizi topluyoruz arkadaşlar. Bu da e, hem kanıtımız oluyor hem de e, içimiz rahat oluyor bu şekilde. Çünkü devir daimi takıyoruz arkadaşlar. Triger ağır bir iş ve trigeri topluyorsun. Araç belli bir yerde su kaçırdığı zaman ve çok aksi bir yerde oluyor, il dışında vesaire. O yüzden çok problem yaşıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla böyle test ediyorum ben, ondan sonra devir daim takıyorum. Şimdi geldi trigere sıramız. Ee, bundan sonra trigeri bağlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devir daim pompamızı taktık. Güzelce sıktık. Ee, kayışımız tamam. Gergi bilyamızı gerdirdik. Şu an yerinde. Avare bilyamız tamam. Kayışımızı taktık. Şimdi kapak bölümünü toplayacağız. Kapağımızı yıkadık. Kapağımızı hemen yerine takacağız bu şekilde. Ondan sonra okuyucusunu vesaire kasnağını sıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese merhaba tekrar. Arkadaşlar Allah'a şükür e, aracımızın triger bakımı bitti. Land Rover e, iki nokta iki dizel iki bin sekiz model aracımızı söylemiştik. Kübülatör kapak yağ, e, pardon özür dilerim, e, orikleri değişti ve egzosla turbo arasındaki manifoldun boğaz contasımızı değiştirdik. E, güzelce eksik cıvatalarımız birkaç tane vardı, onları tamamladık. Kürbülatör kapağı ve turbo egzoz manifold işlemi bitti. Sonrasında trigere geçtik. Trigerde de eksik cıvatalarımız vardı, onları da tamamladık ve e, triger, devir daim ve pompa hepsi değişti arkadaşlar. Rulmanlarıyla beraber burayı da Allah'ın izniyle topladık güzelce. Burada bir klipsimiz kırık. Orayı cırtladık sallanmasın hortum diye. Kayışımız vesaire taktık. Bismillah deyip e, ilk marşına basacağız şimdi Allah'ın izniyle aracımızın. E, sonrasında arkadaşlar bu aracın e, otomatik şanzıman yağını değiştireceğiz. Ön arka fren balasını değiştirip ve ön salıncakları değiştireceğiz arkadaşlar. Triger videomuzu bitiriyoruz burada. Aracın şimdi birazdan marşına basacağız. Triger ve egzoz, boğaz conta vesaire hepsi değişti. Triger bakımımız tamam. Antifrizimiz çok iyi durumdaydı. Bunu geri kullandık arkadaşlar. Yine antifriz yazmadık müşterimize. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı. Şimdi marşa basıyoruz arkadaşlar. Bismillah deyip Allah'ın izniyle bir çalıştıralım, görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımız çalışıyor. Hamdolsun. Allah'a şükür bir sıkıntımız yok şu an. Tek marşta aldı. Mazot sistemini söktüğümüz için biraz hava vardı. O yüzden biraz geç çalıştı. Şu an aracımız çalışıyor gördüğünüz gibi. Bir on on beş dakika çalışacak lifte kontrollerini yapacağız arkadaşlar. Aracımız şu an hazır inşallah triger bakımı olarak. Şimdi hemen ön arka balatalara falan onları hemen geçeceğiz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi çalışıyor. İçindeki mazot havasını atsın. Aracımızı teslim hale getireceğiz arkadaşlar.
Birazdan bilgisayara bağlayıp bir arızadan da resetleyeceğiz. Aracımız biraz ısınsın arkadaşlar dediğimiz gibi. Sonrasında inşallah aracımızın ön takım ve ee, ön arka balat işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Aracımızın tüm işlemleri bitti arkadaşlar. Kısa bir sürüş yaptım ben. Ee, tekrar yol testine çıkacağız. Biraz makine ısınsın. Arkadaşlar aracımız dediğimiz gibi Land Rover Freelander iki iki bin sekiz model. Aracımız yüz yirmi beş bin kilometrede. Şöyle göstereyim. Motor temizliği bitti arkadaşlar. Aracımızla ilgili triger bakımı, ön arka balata, e, salıncakların değişimi sağ sol. Ondan sonra devir daim pompası arkadaşlar. Ee, onun haricinde aracımıza yaptığımız işlemler turboyla ilgili ve egzoz manifolduyla ilgili conta işlemi. Bunları yaptık. Ee, sağ salim bitirdik Allah'a şükür. Şu an aracımızın makine e, motoru ısınıyor. Aracımızda yoğun bir duman atma olayı var. Çünkü buradan çıktığım zaman gaza köklediğimde araç duman atıyor. O da şöyle. Hem turbo hortum patlak hem turbonun contalarından, yani egzoz manifoldunun olduğu yerden e, kaçak olduğu için sistem basıncı atamamış egzozdan, kurumu biriktirmiş. Dolayısıyla biz bu aracın kurumun temizlenmesi için ilk etapta bu araca e, kısa olarak ucuz maliyetli katkı yapacağız arkadaşlar. Katkımız da şöyle. Dizel katkımız ve D P F temizleyici, yani egzoz sistemi temizleyici ve dizel sistem temizleyici. Ee, ilk önce bundan bir tane koyacağız arkadaşlar. Depo şu an full. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar yüz yirmi beş bin kilometrede araç şu an depo full. Ee, ilk önce yapacağımız işlem dizel sistem temizleyicini koyacağız arkadaşlar. Depo yarıma geldiği zaman müşterimiz bir tane daha kullanacak. Sonrasında e, bu depo bittikten sonra bunları e, ikisini kullanacak. D P F sistem temizliği. Dolayısıyla araba biraz rahatlayacak arkadaşlar. Katkıyı öneriyoruz. Senede iki üç kez kullanmanız lazım. Ee, bunlar olması gereken şeyler arkadaşlar. Sisteminiz temiz olsun. Enjektörünüzde problem olmasın. Turbonuz rahat çalışsın. Dediğim gibi şu katkıları kullanacak. Müşterimiz ve aracın duman atma olayı da gidecek ortadan. Ee, bunları ayıralım şöyle. Şimdi ben bir tanesini dolduracağım birazdan. Ben bir tanesini dolduracağım arkadaşlar. Diğerini müşterimiz dolduracak arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Land Rover aracımızın e, dört adet katkı işlemine başladık. Şu an bir tanesini atacağız. Full depoda şu an araç. Yarıma düştüğü zaman araç bir tane daha kullanılacak. Araçta egzosta çünkü e, kalıntılar var. Onları temizleyeceğiz. Şimdi ben bir tanesini dolduruyorum. Bir tanesini de yarıma düştüğü zaman müşterimiz dolduracak arkadaşlar. Dizel sistem temizliği ve partikül sistem temizliği kullanacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an e, Freelander'ımızı e, hallettik. Teste çıktık müşterimizle. Aracın rotaya yapılması lazım. Direksiyon yamuk duruyor salıncaklardan dolayı. Şu an aracımızda o ilk geldiği ses yok arkadaşlar. Aracımızın çekişi de bayağı iyi. Normalde bu şekil performans olmuyordu bastığımızda arkadaşlar. Şu an çekişimiz ve sesimiz gitmiş durumda. Ee, egzostan duman da atıyordu. Onları da kesecek inşallah. Ee, çünkü katkı kullandık arkadaşlar. Yol testindeyiz şu an. Aracın biraz e, açılması lazım. Çünkü e, turbodan dolayı basınç hep dışarı çıka çıka içeriği tıkamış E G R bölümünü ve egzoz bölümünü. E, katkıyla bunu da halledeceğiz inşallah. Şu an dediğim gibi araçta e, ilk geldiği ses yok. Ve aracın çekişi iyi durumda. Zaten şu an müşterimizle beraberiz. O da çekişinin farkında. Arkadaşlar burada kapatıyoruz videoyu. Ee, bizleri YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Videoları parça parça e, atacağım. Görüşmek üzere.